Battle!
Ve öncü merkezinde yani kim zannetmiyor oraya gelen olmaz.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Herkes nakliye geliyor hadi.
Ya oyun en güzel yeri açık ara öncü merkez.
Görmüyor musun oğlum? Önce merkezin loot'u çok iyi. Çok sarı var.
Loot'u çok iyi. Savaş da yapıyorsun kesin sarıyor. Kontrollü bir şekilde atlarsan bayağı iyi. Hani nerede oğlum millet? Sollu gelen var.
Sola gittiler ya.
Ama buraya gelmiyorlar.
Buraya geliyor, nereye geliyor ama?
Ben sağ binaya kaçıyorum.
Solumuz indi hadi.
Hemen bir beyaz düşüyor. Bir de bir deli tavşan bir şey alsam.
Altımızda adam, altımızda hemen yanında Orkay. Ve bende silah yok hadi. Kaçıyorum.
Sana geliyor.
Adamda silah var.
Geldim sana. Nerede o? Bekle. Geldim. Kaç oradan. Bir daha var. Bir daha var. Bir daha var.
Kankaları geldi, kankaları geldi.
Another one bites the dust.
Ben de, ben de. Canı yok.
Geliyorum. Mermim bitti. Tamam.
Öldü mü bu da? Okey.
Tamam.
Bu hangi silah? Deli sıçan. Aa, kirpi. Okey bro. Good, good, good şey.
Şimdi arkadaş bir dört x bir de kalkan lazım bana.
Bak.
Arkaya gidiyorum arkaya.
Hop. Ha. Atladılar yine orada.
Şimdi gelen atıyor. Ama nereye? Ultim geldi.
There's a two X scope here.
Bizimkine, bizimkine.
Bizimkiyle kapışıyor bu ya.
Something's not right here. Reloading. Don't worry.
Kalkan basıyorum ben.
Bir daha atladı. Nereye atladı? Önüne atladı okulu.
Something's not right here.
Çatıya.
Gördüm.
I sense danger.
Restoring shield.
Bak bak.
I sense danger.
Gördüm, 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 gördüm.
Time to fly! I sense danger.
Ulti atıyorum sollu. Sağlı mı atalım?
I never miss.
Canı yok.
Reloading!
Çok güzel ulti.
I sense danger.
Abi canlı sarıyor.
Rushladım ona.
Sağ, sağımız da içeride ama.
I sense danger. Hmm. Another
Üstü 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 çatı
Çatı.
one bites the dust.
çatı.
Kalkanı kırıldı. Canı az.
Kaçtığı yeri görüyorum.
İçeri atladı.
I sense danger.
Öldü.
Tamam.
Bir daha, bir daha, bir daha var. Bizim salak ölmedi mi hacı?
Reloading.
Mermi basıyor.
Don't worry.
Yo, ölmedi. Kaptanı öldürdü o zaman o. Ha, deli tavşan, meli tavşan.
Reloading! Hold on!
Karşıda bak, karşıda hacı, karşıda.
Under fire.
Gittim oraya.
Geliyorum. Bizimkinin tarafı. Ha, gördüm adamı.
There's a two X I sense
Yat ulan aşağı pezevenk.
Bizimki mi öldü?
Hı, kaldıracağım onu ben.
Kaldırayım onu da. Tamam, kaldırıyor.
Buraya buraya Orkay.
I sense danger. I sense danger.
Tek atladı, tek tek kaptan.
Geliyor. Diğerleri de gelecek illa ki.
Çatıda.
Gördüm. Gördüm onu.
No one's left alive.
Öldü mü?
Aha.
Aww.
Bizim kapışıyor. Go go.
Döndüm.
An absolute win, thanks to technology.
Düşman saptanmadı diyor. Çok mu aşağıda acaba düşman?
Restoring shield.
Birini öldürmüş.
Tamam. Aa, yanımızda. Öldür. İki tane.
I sense danger.
Bir daha var.
I sense danger. No one's left alive. Aww.
Orayı niye markladı? Orada da mı adam var?
Shield is ready to go.
Ben markladım ya. Şey, sarı var orada.
Ben şu arabayı alayım hacı. Artık biraz arabayla gezelim ya.
There's a vehicle here.
Loot'a devam, loot'a devam. Fightlamayalım da.
Using medkit.
E, altı tane daha yük lazım bana. Şey, yukarıda almadığımız mavi şeyler vardı ya. Geri mi dönüyor? Hop, yanımda adam var.
It's not right here.
Gördün mü adamı? Sen de orada.
Time to fly!
Kırıldı kalkanı.
No one's left alive.
Öldü.
A K var bundan, mavi A K.
Aww.
Vay orospu çocuğu. Bak adam mavi A K'sini alınca sıkıntı ya.
Go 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 go. Go bro, go bro, go bro.
Bir. Abi mavileri hemen alalım.
O gördüm gör, direkt önümüz, direkt önümüz. Bak mavileri alalım ya amına koyayım.
I sense danger.
İndim, indim.
<laughs> Girdiğimiz yere bak.
Attım şeyi. Gördüm.
Ben de.
I sense danger.
Something's not right here.
Reloading.
Nak. Bitti.
Another one bites the dust.
Bir tane şurada vardı o kulüp.
I sense danger. I sense danger.
Üstte var. Öldürme lan beni.
Gördüm. Atladı, aşağı atladı.
Düştü adam.
Robot, robot.
Lan robota atladı oğlum.
I sense danger.
Robotunu kırdım.
Canı sıfır, canı sıfır, canı sıfır orada.
Kalkan basıyorum.
Onlar fightlıyordu hacı.
Ya abi mor kalkan yapamadık ya.
Çıkalım mı?
Abi ma mavi al. Yok yok bekle. Mermi falan çekeceğim.
Bence çıkalım ama.
Can basıyor.
Ben bir bakayım, olmadı.
Ya.
I sense danger.
Koruyorum seni.
Danger.
Yok ettim.
Go go go.
İçeride bir şeyler dönüyor azıcık. Göstermeden bakıyorum. Sanırım sol taraf ama emin değilim.
Aa, mor kalkan almış.
Gördüm.
Nerede?
I sense danger.
Nak. Öldü hacı.
Bir daha var. Şurada şurada şurada.
Altta altta altta.
I sense danger.
Önünde var.
I sense
O da bitti.
O da öldü.
danger.
Hemen önümüzde vardı ya.
I sense danger.
Şurada.
Göremedim.
Onu bitiriyorum da.
Sense danger.
Beni gör.
Ulti atabilirim. Nerede?
Beni gör. Şu önümdeki evde olması lazım hacı.
Hey guys, over here.
Ha önünde önünde.
I sense danger.
Lan mermim yok amına koyayım.
Tam ultiye bastım, adam gözüktü.
Ya boşa mı gitti ulti?
Hmm. altmış saniye. Adam mı? Yan gelir hoş gelir yaylalar yaylalar. Oğlum bir dört x verin lan. Drop'a. Gidek mi?
on saniye var, gidelim.
Reloading.
Millet niye Maggie'yi seviyor anla. Ya hacı şunları almasak mı?
Hey guys, over here.
Gerçi bu da hazır ya. Bu zaten o yükü verecek bize. Ben başlatıyorum okulu.
Geliyorum.
Başlattım.
Şimdi yukarısı boş. Sağ boş.
Hadi beklesene burada hacı. Sen tut burayı da. Çıkma dışarı. Ben şunu bir alayım ya. Üstü lootlanmamış bile, görüyor musun?
Onu diyorum da. <laughs> İpten geçerse birisi görürüz onu zaten. Geç geç geç.
Bunlar önemli değil ki. Bunlar en son kutu önemli ya.
X veriyor da.
Vermiyor ki. Veriyor mu?
Nasıl vermiyor oğlum? Deli gibi X veriyor.
Oo, manyak. Ula desene yarrayım. O harbi ha. Level atlatıyorsun ben. Bunu dokuz level olurum bu kutu açılınca.
Tam bir level atladık maşallah.
dokuz level oldum. M dört var hacı.
İşgalciyi mi alsam?
M dört var.
Almayacağım ya. Sonra çünkü eklentileri de ona göre alman lazım ya. Mor alıyorsun silah. Mor eklenti lazım ona.
Şu aşağıdan iki mavi alsak mı?
Bana yirmi tane daha yük lazım kırmızı için.
A stock, level four.
Bana on altı tane lazım.
İki mavi. Ötede de vardır.
Ya sen sarı olmuşsun amına.
Ha. Bir yerde mor kalkan almış.
On, ondan sonra da çıkıp şurayı lootlarız.
Hey guys, over here.
Oradan da bir kalkan X falan. Ben de bir sarı olam iyiydi ya.
Burada karşımıza adam çıkmaz herhalde.
Daha bu kadar herhalde.
Ultim var.
Bence de. Bizimki bir şey markladı ama.
Only tech brings glory. Enhance.
Soldan bir inceden ses mi aldım?
Ali Baba şov yapıyor ha. Fazla kişi kalmadı ha hacı.
Yerim Ali Baba. Oradan mı çıksak daha mı soldan çıksak?
Önce buradan çıkalım. Burada adam yok belli. Adam var.
Bak.
Ananı s-
I sense danger. I sense danger.
Nak. Bunu da öldür.
I sense danger.
O da öldü.
Something's not right here.
Bir adam kaldı Orkay. Bir adam kaldı. Durma. Durma durma durma.
Öldü.
Enemy kill.
Go go go.
Let's move here.
Kalkan atladı, aşağı atladı.
Reloading. Always good, huh?
I sense danger. Reloading! Hold on!
O ne lan, görünmez oldu. Görüyorsun da adam.
Gördüm.
Another I sense danger.
Nice oldu.
Çok güzel.
Dört kişi kaldı. Şimdi saklanma zamanı.
Yerimiz güzel.
Ha buraya mı geçti?
Yerimiz güzel. Bana dört yük lazım ya. Hatta bir yük lazım <laughs> amına.
Orada yok.
Ha, bunlar iyidir bak bu sona kalanlar. Hadi şu, gidip şu yüke mi oynasak? Gerçi biz buraya her gittiğimiz zaman ölüyoruz Orkay.
Bizi sikiyorlar aynen öyle.
Hey guys, over here.
Onun için bu sefer ayrık
Şu bina alanda.
Let's move here.
geçtim. Ayrık duralım biraz. Abi keşke yanıma gelmeseydi. Çünkü gelen açıktan gelecek ya. Bir tane bize gelse diğerleri rahat bir şekilde ona ateş atabilecek.
Sen ne tarafa bakıyorsun onu söyle bana.
Böyle ayrık oynasak burada.
Tamam o taraf siz tutun hacı, bu tarafa ben bakıyorum. Bir de sigara yakayım.
Ultim var.
Ya alana adamları attım, alana girmemiz büyük problem olacak ama o da var.
Evet. Mutant onları atacak. Atarsa taraftan dolaşmamız daha mantıklı bence.
Bakalım az kaldı. on saniyeye belli olur herhalde.
Ha.
Something's not right here.
Görüş attılar bize.
Burada adam öldü.
That's a lie.
Ali Baba öldü. Oo güzel.
Üç kişi kaldı.
Garibim tek kalmış.
Bu, bu bizimkinin işaretlediği kişi mi öldü?
Using medkit.
Orka ben ona gidiyorum aynen. Ben ona gidiyorum, yük alacağım, şey yük.
Side effects.
Adam cesedini bile göremedim amına.
Tamam. Ben de sarardım kardeş. Aa, alana attı okulu.
Alan adamlarda.
Ama bu adam oradan kaçıyor, kaçıyorsa demek ki orada bir sıkıntı var.
Reloading. Get ready for battle.
Drop'u nereye atacak hacı? Bunlar drop oynayacak belli. Bir grup kaldı, o da belli. Buradan mı oynayalım emin misin?
Hayır.
Kayanın arkasından oynayacağız.
Ha, drop'a gelirlerse drop önümüze düşecek abi hafif sağda. Yani görebileceğiz belki.
üç yük lazım bana hacı. üç yük kırmızı. Alan geldi ha, çabuk. Fightlamamamız lazım. İnşallah yakalanmayız yani. Çok yüksek ihtimal drop'u alıyorlar abi bunlar. Görürsün.
Bence.
Nere? Şuraya oynasak
Hey guys,
Drop'a atayım
alan değil.
over here.
ulti.
At hacı. Bekle, drop'a dediğin şu evleri at bence, bilemedim.
Let's move here.
Sağımızdaki eve at. Yoksa Orkay bak şuraya var ya.
Hey guys, over here.
Attım.
Orada ananı sikeyim.
Bir kişi, bir kişi var. Bir kişi.
Ayrık ayrık bir kişi dediğin ayrık adamlar.
Oo,
Bak gördün mü?
Shield is ready to go.
gördüm gördüm gördüm.
Diğer taraftan girdiydik ya. Yetişir mi? Yetişmez. Smoke var mı? Yok. Bana bir tanesini göster.
Mavi kalkana. Çatıdaki çok fena vuruyor ama.
Solun sıkıyor sana. Solun. Alo.
Ne?
Adam solundan sıkıyor sana, solundan.
Gördüm. Onu diyorum zaten. Cam basıyorum can.
Only tech brings glory.
Aa bizimki kız verdi Orkay. Alana gel. Tamam şimdi sık.
Must rescue ASAP.
Bizimki öldü ya.
Alanı öldü ki salak.
Ateşle attılar ya. Bizimkini kaldırmam mümkün.
Sense danger.
Abi binanın çatısında var.
Canı yok okulu, canı yok, canı yok.
I sense danger.
Kalkanı kırık. Tamam o korku yeter onlara da.
Yan, solumuzdaki binayı görüyor musun? Bak şu bina.
Hangi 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 hangi?
Onun çatısında var yuvarlak.
Solumuz.
İşaretledim.
Tam da onu onun canını aldım zaten.
Açıkta.
I sense danger.
Bunlar grup değil okulu, ben sana diyeyim. Ulan ölmedi be.
Lightning speed reload coming up.
Canı da sıfır, kalkan da yok. Orkay şöyle oynayalım mı şu kayaya?
Let's move here.
Oynamamız lazım yani.
Sana geliyorum. Yardım.
Çabuk hadi. Bunlar fight'a girdi sanırım.
Ulti dört saniye.
Fight'a girdiler sanırım. Ulan bir yük daha yok mu be?
Oğlum onlar ekip bence ya.
Bence değil hadi. Fight diyorlar belli.
Oo, öldüm. Öldüm.
Sana mı sıkıyor?
Bana sıkıyor. Biri bana koşuyor galiba.
O zaman
Kalkan basıyor.
koşamaz. Orkay çabuk gelmen lazım.
Yavaş.
Gelebiliyorsan çok iyi olur.
Dikkatli oyna.
Yerim çok iyi. Gördüm.
I sense danger. I never miss.
Öl ulan. Amına kodum.
O sağım var
I
Şunun arkası.
bekliyor.
sense danger.
Ne sağ ya?
Reloading!
Tamam onu diyorum da canı yok diye. Bir canı var ha.
Fark ettim. Bayağı vurdum onu.
I sense danger.
Öldü öldü öldü.
Öldürdü. Aynen.
Öldü, bitti bitti bitti. Bir tanesi burada.
Another one bites. I sense danger.
Bir tanesi burada. Diğeri nerede?
Çat, o şeyde ultisinden atladı atladı. Mavi kalkan. Öldür açıkta.
Bir tane kırmızı kalkanlı var hacı. Onu onu bulmamız lazım.
I sense danger.
Kaldırmaya gidiyor arkadaş. Ben onu rushlıyorum.
Çok hızlı da. Aa diğeri de burada Orkay. Burada burada.
Gördüm çatıda.
I sense danger.
Diğer arkadaşını kaldırıyor.
Onu kaldıracak. Bunu oynamamız lazım o sırada. Ya da onu oynamamız lazım.
Haydi. Geldim sana. Ama biraz uzaktayım gibi.
I sense danger.
Canı yok,
Ölme lan.
Reloading!
canı yok Orkay, canı yok.
Atladı atladı.
I sense danger.
Koş diğerlerine koş.
Dur. Can basmam lazım.
Üste üste üste.
Çok az canım var. Çok az canım var. Ölme lan.
Canı yok, canı yok. Ben tarıyorum ben.
I sense danger.
Nakladık nakladık rush'ta.
Öldürdüm birini. O bir şey attı bana.
Restoring shield.
Tamam onu yeme hadi, yeme.
Kalkan basmam lazım. Kalkan basmam lazım. Kaldırıyor arkadaş.
I sense danger.
Aa, hadi bakalım.
Aga be.
Huu.